İskenderun Belediyesi'nin sosyal sorumluluk projesi kapsamında engelsiz bir İskenderun için Down sendromlu ve engelli çocuklara destek yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüş öncesi engellileri ve Down sendromlu çocukları selamlayan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, İskenderun Kaymakamı Hasan Özyiğit, İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil ve eşi Feray Dingil samimi sohbetlerde bulundu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi. Sizleri afiyette görünce daha iyi olur. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Atatürk Anıt Alanı'nda başlayan ve anıt alanında son bulan yürüyüşe Engelsiz İskenderun Derneği Başkanı ve Belediye Başkanı'nın eşi Feray Dingil, engelliler ve Down sendromlu çocuklar, aileleri ve vatandaşlar katıldı.
Tabloyu alırsa fotoğraf çekilemiyor arkadaşlar.
Down sendromlu çocukların pankartlarla gerçekleştirdiği yürüyüşe caddedeki vatandaşlar alkışlarla destek verdi. İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil, Engelsiz İskenderun Derneği Başkanı ve Belediye Başkanı'nın eşi Feray Dingil'in büyük destekleriyle gerçekleştirilen Engelsiz Bir İskenderun için Down sendromlu ve engelli çocuklarımıza destek yürüyüşüne İskenderun Belediyesi'nin futbol ve basketbol kurslarına katılan sporcu öğrenciler ve antrenörleri de katıldı.
Açılalım hep beraber.
Tam açılın. Basın mensubu arkadaşlar. Bakın bir adım geriye atarsak daha rahat çekeriz. Arkadaşlar bir adım. Hadi bir adım daha. Hanımefendi bir adım daha.
Ablacığım biraz geri.
Annesiyim ama çekmek istiyorum.
Artı biri indir, artı biri indir.
Tamam çekin, ben de şöyle çek.